Herkese merhabalar, Tonguç Akademi'de birlikteyiz. Sinir sistemi çok zor hocam, bu konuyla ilgili soru çözer misiniz dediniz. Bizler de tabii ki sizi kırmadık. Sinir sistemi ile ilgili soruları çözeceğim gençler. En zor soruları çözeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz tabii ki bir sinir hücresiyle ilgili. Aşağıda bir nöronda impulsun iletim yön, yönü gösterilmiştir diyor. İmpulslarda iletim her zaman dendritten aksonlara doğruydu. Buna göre sinir hücresinde impuls iletimi gerçekleşirken özelliklerinden hangileri impuls hızını arttırır demiş. Miyelin kılıf bulunduğu zaman on katı kadar daha hızlı bir iletim gerçekleşiyordu. O zaman miyelin kılıf olması tabii ki impuls hızını arttıracak. Akson çapının dar olması demiş. Akson çapı arttıkça iletim hızı artardı. O zaman bunu almadık. Uyartı şiddetinin eşik değerin üzerinde olması da hızı arttırmaz. Ben gelip sana tokat da atsam, yumruk da atsam aynı sürede gidiyordu. Hızda bir değişiklik olmuyordu. Ya hep ya hiç prensibinden dolayı. Uyartı frekansının fazla olması da nöronda değişikliğe yol açmaz. Bir sinir ağı olsaydı daha farklı bir durumdan bahsedebilirdik. Sinaps sayısının az olması da yine tek bir nörondan bahsediyoruz. Bir sürü nöron yok ki aralarındaki bağlantı noktaları sinapslardan bahsedelim. Hangisi arttırır dediği için cevabımız yalnız bir oldu. Hemen buradan da diğer bir soruma geçiyorum. Aşağıda merkezi sinir sisteminin şeklinde bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Hemen bölgelere baktığımız zaman bir ile gösterilenin uç beyin, ön beyin olduğunu görüyorum. iki ile gösterilen kısım beyincik dediğimiz kısım oluyor. üç ile omurilik soğanı gösterilmiş. dört ve beşe baktığımız zaman da dördün nereyi gösterdiğini, hipotalamusu gösterdiğini, beşin de orta beyni gösterdiğini görüyorum. bir. İstemli hareketler hafıza ve duyu organlarından gelen uyarıların değerlendirilmesini gerçekleştirir. Tabii ki bir uç beyin olduğuna göre duyu organlarından gelenlerin değerlendirildiği kısım burası olacaktır. iki. Vücut dengesinin sağlanması. iki ile gösterdiği kısım beyincik. Beyincik tabii ki vücudun dengede durmasında görev yapıyordu. üç. Dolaşım, solunum, boşaltım gibi sistemlerin kontrolü. üç neresiydi? Omurilik soğanıydı. Omurilik soğanı da hayati sistemleri kontrol ederdi. Hatta o yüzden buna hayat düğümü ismi verilmişti gençler. Hemen buna da doğru dedik. dört ile gösterilen kısım hipofiz besinin çalışmasını kontrol eder. dört ile gösterilen kısım da hipotalamus olduğuna göre, hipotalamus da hipofiz bezini kontrol edeceğine göre tabii ki bu da bizim için doğru.
beş tüm refleks hareketlerinin kontrolü denilmiş. beş ile gösterdiği kısım orta beyin dediğimiz kısımdır. Orta beyinde kas tonusu ve bazı reflekslerin kontrolü vardı. Bazı görme ve işitme refleksleri orta beyin tarafından kontrol ediliyordu. O yüzden tüm reflekslerin kontrolü diyemeyiz. Hatta yeri gelmişken hatırlayalım. Refleksler nerelerde kontrol edilirdi? Birincisi orta beyinde bazı görme ve işitme reflekslerinden bahsetmiştik. Sonra omurilik soğanına baktığımız zaman yutma, kusma, öksürme gibi bazı refleksleri kontrol ediyordu. Beyinciği birbirine bağlayan ponsta da yine solunum reflekslerinin kontrolü söz konusuydu. Omurilik dediğimiz kısımda da araba kullanma, yüzme, diz kapağı refleksi gibi refleksler kontrol ediliyordu. Yani pek çok yerde reflekslerin kontrolü söz konusu oluyor. Diğer bir sorumuza da bakalım. Aşağıda omuriliğin enine kesiti gösterilerek nöronlar numaralandırılmış. Sağ ayağına iğne batan bir insanın sağ ayağını aniden çekmesi sırasında impulsun izlediği yol aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi omuriliğe baktığımız zaman dışta ak madde, içte boz madde dediğimiz kısım söz konusuydu. Üniversite sınavında da sık sık bu şekil geldiği için soru bankalarınızda da karşınıza çıkacak gençler. Öncelikli olarak sağ ne taraf, sol ne taraf buna karar vereceksin. Sağ elini koyduğun yer her zaman sol taraftır. Çünkü şekli ne yapıyorlar? Sana göre çiziyorlar. Yani bu taraf sol olacak, şu taraf ise sağ kısım dediğimiz kısım olacak. Sağ ayağına çivi battığı zaman uyartının ne taraftan gelmesi lazım? Sağdan gelmesi lazım. Omurilikte de çapraz yapması lazım. Çapraz yapmayı da şöyle hayal etmiyorsun. Ne yapacak? Her zaman giriş arka kökten gerçekleşecek. Ön kökten de çıkış söz konusu olacak. Bu hareket çapraz yapma anlamına geliyordu. O zaman sağ ayağına battığında dört ile gelecek omuriliğe. Hatta getirene ne nöronu diyorduk? Duyu nöron. Buradaki ara nöron, çıkan ise motor nörondu. dört, beş, altı şeklinde olacak. Cevabımız da tabii ki C'ye düşmüş oldu. Hemen diğer soruma da geçiyorum. Aşağıdaki şekilde iki nöron arasındaki sinapsta uyartı iletimi gösterilmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman şu akson ucu aslında şekli şöyle hayal edebilirsin. Şurası hücre gövdesi, hücre gövdesinden çıkan kısa ve çok sayıdaki uzantıya dendrit, uzun ve tek sayıdaki uzantıya da akson ismi verilirdi. Akson da dallandı, budaklandı. Şurası akson ucu dediğimiz kısım. Burası da diğer dendrit olsun. Şu ikisinin arasındaki boşluğa ne ismini veriyorduk? Sinaps ismini veriyorduk. Burada da iki nöron dediği için sıkıntı yok. Nöronla gösterebiliriz ama nöron değil de bir endokrin bez veya kas da olabilirdi.
Buna göre sinapslarda gerçekleşen iletim ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sinaps boşluklarına nörotransmitter maddeler egzositoz ile salgılanır. Nörotransmitter maddeler dopamin gibi, asetilkolin gibi maddeler de bunlar büyük maddeler, hücre zarından tabii ki doğrudan geçemeyecekler. Bunlar ne yapacaklar? Hücre zarından geçemeyen büyük moleküllerin atımıyla dışarıya atacaklar ki egzostan aklımızda kalacaktı. Tabii ki egzositozda nörotransmitter maddeler sinaptik boşluğa dökülecek. Nörotransmitter maddeler sinapslarda yer alan tüm nöronlarda depolarizasyona neden olur denilmiş. Nörotransmitter maddeler kolaylaştırıcı direnç, seçici direnç dediğimiz olaylar vardı. Her nörotransmitter madde tabii ki diğer nöronu uyarmaz. O zaman vücudumuzun bir nöronu uyartı aldığı zaman bu nörona bağlantılı olan hepsi uyarılırdı. Sadece ilgili kısım uyarılıyor, diğer kısımlar uyarılmıyor. Hepsinde tabii ki depolarizasyona yani değişikliğe yol açmaz. Görevini tamamlayan nörotransmitterler sinapslarda parçalanabilir. Evet, tekrardan akson ucuna alınmadan enzimler yardımıyla bu salgılanan nörotransmitter maddeler bu alanlarda parçalanabilir. Buna da doğru dedik. İfadelerinden hangileri doğrudur dediğine göre cevabımız bir ve üç oldu gençler. Yani D'ye düşmüş oldu. Buradan da diğer bir sorumuza geçiyorum. Bir biyoloji öğretmeni sınıfta merkezi sinir sisteminin görevlerini kavratmak amacıyla kurbağa ile bazı deneyler yapmıştır. Birinci deneye baktığımız zaman kurbağanın beyni uzaklaştırılmış, bacağına asit damlatılmış, kurbağanın asit damlatılan bacağını çektiğini gözlemlemiştir. He, o zaman bacağına asit damlattığında çekebildiğine göre beyinle alakalı bir şey değil. Çünkü beyni olmasa da çekebiliyor ki biliyorsunuz refleks hareketidir. Beyin tarafından kontrol edilmez. Ancak kurbağa zıplayamamıştır. İkinci deneye bakıyorum. Beyni çıkarılan kurbağanın omuriliğine demir çubuk sokularak tahrip edilmiş. Beyni yok. Omuriliğe de zarar vermişiz. Bacağına asit damlatılmış. Asit damlatılan bacakta hareket gözlenmemiştir. He, beyni yokken çekebiliyordu. Omuriliğine de zarar verdik. Beyin de yok. Çekemiyor. Demek ki kontrol eden neresiymiş? Omurilik dediğimiz yapıymış bu refleks hareketini. Omuriliği tahrip edilmiş kurbağanın iç organlarını da temizlemişiz. Arka bacaklara giden sinirlerin başlangıç noktasını pensle sıkmışız. Sinirler pens ile sıkıldığında bacakta hareket gözlenmiş. Omurilik olmasa bile sen sinire uyartı verirsen yine hareketi gözlemleyebiliyormuşsun.
Öğretmen öğrencilere bu deneye göre çıkarılabilecek sonuçları sorduğunda öğrenci cevaplarını verdiklerine göre öğretmen öğrencilerinden hangilerinin cevabının doğru olduğunu söylemiştir diyor. Beyinde istemli hareketleri yöneten merkezler vardır. Evet, asit damlatıldığında ayağı çekmek istemsiz bir olaydır. Beyinde istemli hareketleri yöneten merkezler var. Omurilik kalıtsal reflekslerin ve alışkanlık hareketlerinin kontrolünü sağlar diyor. E baktığımız zaman omurilikte kalıtsal reflekslerin kontrol edildiğini gözlemleyebiliyoruz. O zaman buna da doğru dedik. Enes'e de bakıyorum. Mekanik uyarılar çevresel sinir sistemini çalıştırabilir diyor. Ne yapmış? Siniri pensle sıkmış. Siniri pensle sıktığı zaman tabii ki uyartı oluşabilmiş, hareket gözlenmiş. O zaman bu da bizim için doğrudur. Hangilerini söylemiştir dediğine göre Esma, Enes ve Zeynep doğru cevabı vermiştir. Şimdi diğer bir soruma geçiyorum. Aşağıdaki tabloda otonom ve somatik sinir sisteminin özellik ve görevleri gösterilmiştir. Tabloda verilen numaralandırılmış özelliklerden hangileri yer değiştirirse tüm özellikler doğru verilmiş olur. İstemli hareketlerin kontrolü, istemli yaptığım davranışları kim kontrol edecek? Somatik sinir sistemi. Otonom sinir sistemi otomatik çalışıyordu. İstemsiz hareketleri kontrol edecekti. İstemsiz hareketlere çok uyartıların hızlı gitmesine gerek yoktu. Miyelinsiz nöronlar tarafından gidecekti. Ama istemli hareketleri kontrol eden kısım miyelinli nöronlardan oluşacaktı. Şimdiye kadar bir sıkıntı yok. İç organların çalışmasını kim düzenler? Otonom sinir sistemi. Ben böbreğimi isteyerek çalıştırabiliyor muyum? Dalağım sen dinlen, pankreasım sana yardımcı olsun değil diyebiliyor muyum? Bunlar kafalarına göre çalışıyor. Yani otomatik çalışıyor. İç organları otonom sinir sistemi kontrol eder. Somatik sinir sistemi etmez. Beyin ve beyincik tarafından kontrol edilebilme dediğimiz zaman da beyin ve beyincik somatik sinir sistemi üzerinde tabii ki etkilidir. Hangileri yer değiştirilirse tüm özellikler doğru verilir dediği için cevabımız ne olacak? üç ve dört olacak gençler. Hemen diğer bir soruma da geçtim. Beyin ve omurilik dıştan içe doğru sert zar, örümceksi zar ve ince zarla kaplıydı. Buna göre beyin omurilik sıvısının görevleriyle ilgili örümceksi zarla ince zar arasında beyin omurilik sıvısı dediğimiz bosun bulunduğunu da söylemiş. Beyni ve omuriliği dışarıdan gelecek mekanik darbelere karşı tabii ki bos koruyordu. Bir şey sıvının içerisindeyse darbelerden daha az zarar görürdü. Tabii ki buradaki iyon konsantrasyonunu da sağlamış olacaktı. Sinir hücrelerinin impulsunu hızlandırma demiş. Hadi oradan impuls iletimiyle beyin omurilik sıvısının ne alakası var? Sinir hücreleriyle kan damarları arasında tabii ki madde alışverişinde de görev yapacak. Yani cevabımız bir, iki ve dört şeklinde oldu.
Buradan da hemen son soruma geçiyorum. Geçirdiği kaza sonucu elinde bulunan duyu nöronları zarar gören bir kişide, he, elimde bulunan duyu nöronlar zarar görmüş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Elini ateşe tuttuğunda acı hissetmez. Ben gittim ateşe dokundum. Ateşe dokunduğum zaman duyu nöronlar bunu nereye götürecekti? Merkezi sinir sistemine. Merkezi sinir sisteminde ara nöronlar alacak, motor nöron da cevabı verecekti. E sen duyu nörona zarar verirsen bu merkezi sinir sistemine gitmediği için tabii ki acı hissetmez. Elini isteyerek hareket ettirmez. Sadece duyu nöronlar zarar görmüş. Yani motor nöron emir verip de kapanma gerçekleşebilir. Eliyle, eliyle uyartıları algılayabilir fakat tepki oluşturmaz. Duyu nöron olmadığı için uyartıları tabii ki algılayamaz gençler. O yüzden de ifadelerinden hangileri doğrudur denildiği için cevabımız yalnız bir oldu. Bu da Dinamo Soru Bankamızdan bir soruydu. Hemen buradan ödüllü soruya geçiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum.